Ah, Damon.
Ha Michael. Erken dönmüşsün. Otur lütfen. Ben yemeğimi yerken sen de tatilinden bahset bana.
Şey aslında yaptığım pek de tatil sayılmazdı.
Evet biliyorum. Bu sabah eyalet polisinden bir rapor yolladılar. Tek başına koca bir çeteyi devirmişsin, doğru mu?
Hmm, sadece şansım yaver gitti.
Mıknatıs gibisin Michael. Nereye gidersen git belayı üstüne çekiyorsun. İçecek bir şey alsana.
Teşekkür ederim. Her neyse. İstemesem de yine bir görev tamamladım. Dolayısıyla pek tatil sayılmadı.
Çok haklısın. Raporumda senden bahsederim. Ve bir yıldız daha eklerim. Ayrıca görevle ilgisi olan masraflarını da öderim.
Şey, mümkünse ben biraz daha izin isteyecektim.
Yeni bir tatil daha mı? Bu duyduğum en iyi fikir. Tatil diye gittin, dinlenemeden geri döndün, ondan diyorum. Peki git hadi. Daha önce dediğim gibi dönmek için acele etme.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Çok tuhaf. Bu sefer benimle hiç tartışmadı.
Evet. Patronun ne dedi?
İstediğim kadar tatil yapabileceğimi söyledi.
Hmm, iyi patronun varmış öyle.
Hmm.
Anladığım kadarıyla kimse benimle isim şehir oynamak istemiyor.
İyi bildin. Sen kendini sürmeye devam et.
Ne kadar gideyim?
Hmm. Birimizden birinin yakıtı bitene kadar.
Hmm.